Trabzonspor için e, aslında kolay olmadı. E, iyi mücadele etti. E, korakor mücadele etti Altay. Gücü nispetinde.
Evet.
Gücü nispetinde. Abdullah Hoca maçın başında da demişti. Yani e, bu yoğun takvimde hafta içi hafta sonu ufak tefek oyuncuların sıkıntıları da var. E, ama bize bir hamle şansı da getirecek bu demişti. Öyle de oldu. Giren oyuncular e, işte Dorukhan, Bakasetas, sonrasında Koita e, oyuna doğrudan etki ettiler hakikaten.
Koita. Aslında en güzeli şuydu. Başlayan on bir mi, bitiren on bir mi? Bugün e, bitiren on biri gördük. E, Trabzonspor takımı tabii hocanın bazı sakatlıklardan dolayı bir de rotasyondan dolayı belki maç kötü bitseydi farklı senaryolar konuşabilirdik. Ama Trabzonspor takımı ilk yarı çok iyi oynamadı. Yani beklediğimiz Trabzonspor ilk yarı iyi oynamadı. Altay çok iyi mücadele etti. İkinci yarı yapılan değişiklikler sonra Trabzonspor takımı daha doğru oynamaya başladı ve golü buldu. Onun dışında maç bir süreden sonra e, gitgelli maç oldu. Altay takımı da maçı kazanabilirdi. Trabzonspor takımının bir tek Djaniny ile bir pozisyonu vardı. O da ikili oyun Abdülkadir Ömür'le birlikte. Altay takımı girdiği pozisyonları değerlendiremedi. Uğurcan da tabii hakkını burada teslim edelim. Bir iki pozisyonda çok iyi kurtarışı oldu. O takımı ayakta tuttu.
Çok.
Bu her zaman Trabzonspor için çok büyük bir artı. Ama Trabzonspor tecrübesini konuşturdu. Kazanma alışkanlığı olan bir Trabzonspor takımı bugün çok iyi oynamasa da gerekli dakikaları klas ayaklarına birlikte çok iyi geçmesini bildi. Altay gerçekten çok iyi mücadele etti. Belki e, eksik olduğu noktalar var. Bitirici, çünkü çok pozisyona girdi. Trabzonspor takımı Vitor Hugo'nun oynadığı maçlarda bu kadar fazla pozisyon vermiyor.
Değil mi?
Vitor çünkü Edgar da sakatlandı. İnşallah onun da çok büyük bir sakatlığı olmaz. Trabzonspor için tabii ki zor bir maçtı ama böyle zor maçı çok iyi oyun olmadan üç puanla geçmek Trabzonspor'un hanesine, yani şampiyonluğa bir adım daha yaklaştırır. Zor bir maç olacağı belliydi. E, Trabzonspor altın değerinde üç puan aldı.
Çok.
Tabii Cornelius'un, Koita'nın oyuna girdikten sonra e, hala da bu son zamanlarda hoca beş dakika on dakika hep süre veriyor ama bu maç en iyi maçıydı. Yani yaptığı asiste de takıma ne kadar ileride faydalı olacağını gösterdiği düşünüyorum ben.
Evet, e, Cornelius bugün dokuzuncu golü, yanılmıyorum değil mi?
Evet evet. Peş peşe üçüncü ya da dördüncü maç.
dokuzuncu golünü kaydetti. Peki Levent abi, e, Galatasaray Adana Demirspor karşısında e, kendi silahıyla mı vuruldu diyelim? Yani Yunus Akgün için söylüyorum tabii, bir teşbih ama e, çok çok e, güzel e, goller attı Yunus.
Hep söylemişti Levent abi ama Yunus Akgün'le alakalı.
E, Adana Demirspor'da akıllı bir oyunla iki sıfır kazanmayı başardı ama Galatasaray açısından hani puan kayıpları çok ciddi seviyeye ulaştı.
Adana Demirspor yenilgisi Fatih Terim'in yaptığı kadro mühendisinin iflas ettiğinin belgesidir.
Çünkü burada haftalar evvel söyledim. Yayındayken de ilk ben bunu dile getirdim. Hani ben futboldan anlamıyorum. Eleştiriyorsunuz genelde dışarıdaki sosyal medyadaki arkadaşlar. Ben e, Reha Hoca'yı da e, Mehmet Yılmaz'a seyretmedim. Yani genelde hiç top vurmadım ayağıma. Yani langırt oyunundan ben futbolu tanıyorum. Genellikle de. Televizyonda da Atari oynuyordum. Ben futbolu yıllarda Dünya Kupalarına, beş Dünya Kupası'na gitmedim, Avrupa Şampiyonalarına falan.
Aynen.
Eleştiriyorsunuz. Aklınız, aklı yetmeyenler için söylüyorum. Galatasaray takımı yirmi bir yaşındaki Fatih Terim bildiğini, yeteneklerini dile getirdiği Yunus'u Adana Demirspor'a veriyor. bir buçuk milyon euro para harcayıp bonservis ödediği Barış Alper Yılmaz'ı ya tutarsa mantığıyla alıyor, kadroda bile oynatmıyor. Aradaki fark, o Yunus geliyor iki tane gol atıyor. Galatasaray'ın malı olan Yunus iki tane atıyor. Barış Alper oynamıyor. İki tane Roman oyuncu almış Galatasaray takımı. Hep iyi gözle baktık. Acaba dediler ki e, Cicaldau iyi frikatır. Daha bir frikiğini görmedim ben. Hep dışarı atıyor yani şeyden. Morutan iki tane gol attı. Aynı vuruşların üçünü de yaptı. Dışarı yaptı. Şimdi dediniz ki e, bize öyle anlattınız. Popescu ile bunu e, Hacı öner dediniz. Allah aşkına ben Popescu ile Hacı'ya soruyorum. Bu iki oyuncuyu takımlarına transfer ederler mi?
İflas ettiğinin olacak arkadaşlar.
Evet.
Bu e, altyazı. Buyurun Levent abi.
İflas ettiğini, evet. Bu oyuncuları al- alırlar mı diye soruyorum. Bu iki oyuncu maliyetleri açısından Galatasaray takımına atılmış büyük bir kazıktır. Çok net söylüyorum burada. Ee, ben burada Reha Hocam, hoca, futbolcunu bildiğim için ikisini de söylüyorum. Antrenörü tartışmıyorum. Onun idealleri var. Bu benim kendi görüşüm. Futbol izleyen bir görüş olarak. Oyundan çıkan Berkan bir metreye pas atamıyor. Taylan, söylemek istemiyorum hocam, izin verirsen söyleyeyim.
Estağfurullah abi.
yirmi otuz yedi yaşındaki adamı geçemiyor, çekiyor, sarı kart görüyor. yirmi beş yaşındaki Taylan'dan sonra otuz yedi yaşında ee,
Gökhan İnler. Gökhan İnler.
Gökhan İnler.
Gökhan İnler.
Gökhan İnler. Şimdi soruyorum, bu iki orta saha geçenlerde söyledim. Galatasaray'da gördüğüm en kötü orta saha bu zamana kadar ki. Gördüğüm en kötü orta saha. Şimdi bu Galatasaray takımı gençmiş. Bu takımın kadrosunu hoca değiştiriyor. Öfkelendi şeye. Yedlin'i, Arnold'a. Ömer Bayram. Ya bunu burada Ender'le kastedip program yapıyor. Yıllar evvel Balmumcu'da da yaparken söyledim. Ömer Bayram'dan sol bek olmaz. Adam koridor oldu ya. Yediği golde de Yunus'u tanıdığı Yunus'tan çalım yedi, golü yedi. Galatasaray'ın yedek kalecisi İsmail Çipe olmaz. Allah aşkına birinci golde offside dediniz. Adam terse yatıyor ya şutta. Buradan gol oluyor. Öyle değil mi? Penaltı olsa hocam terse yattın
Doğru doğru.
Tabii.
dersin.
Doğru.
Adam oraya yatar ya. Böyle bir kaleci yola çıkar mı? Galatasaray takımı oyuncuların sahadaki mücadelesi var ama acemice ve kaliteleri yetmiyor.
Beceriksizce. Mustafa bir gol attı geçen hafta. Kafayla övdük. Bugün santrfor mevkinde inanılmaz goller kaçırdı. Pozisyon alma konusunda zaafları var. Ben de dedim ki yazıda Galatasaray'ın dört milyon doları varsa bence bunu Mustafa'ya harcamasın. Daha iyi bir santrfor bulmaya harcasın. Çok net. Galatasaray geleceğe yatırım yapmasın ama futbol ukalaları dışarıdaki insanlar e, burada Mustafa'yı yere göğe sığdıramıyorlar. Yok, bu kadar bu. Bir de, bir de şey çıkardınız bir moda, söyledim maçı seyrederken. Muhammed Salah'ın e, halefiymiş. Allah aşkına ya. Muhammed Salah bu halef olduğunu duysa futbolu bırakır vallahi. Yok, ne söylüyorum, bunlar olacak şey değil. Yani en sonunda şöyle bir gerçek var. Bugünkü bu kadro mühendisliğinin iflasından sonra Fatih Terim ve ekibi, kimse bu yenilgilerde suçlular, artık çuvaldızı kendilerine batırsınlar. Bugünkü sonuçta hakem de yok.
Yok canım.
V A R da yok. Kusura bakmayın. Hiç itiraz edecekler, sığınacak bir nokta yok. Önce çuvaldızı kendinize batıracaksınız. Ama ben bir şey daha söyleyeceğim. Burak Elmas, başkan seçildin ve ilk kez bir gazeteci olarak, oy atan bir insan olarak size oyumu size verdiğimi söyledim. Ya siz şampiyonluklar yaşamış yönetimlerde yer aldınız ya. Galatasaray'ın şampiyon olmuş kadrolarında o kadroların kuruluşlarını Faruk Süren yaptı dört yılın kadrosunda. Popescu'yu, Hacı'yı, İli'yi, Filipescu'yu aldı. Taffarel'i aldı. Tamam mı? Ondan sonraki süreçte Ünal Aysal aldı, transferleri yaptı. Ondan sonra da Dursun Özbek aldı yaptı, bu transferleri yaptı. Lütfen ya, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Kadro mühendisliği ya tutarsa veya papatya falı açılarak yapılmaz. Durum ortada. Bu takım e, hocama göre belki oyun anlamında Avrupa'da bir yol yakaladılar. Bu oyuncular bu oyuna karşılık veriyorlar. Galatasaray Lig'de başka bir oyuna geçmek istiyorsa geçemiyor. Kalitesi, becerisi bu oyuna geçmeye yetmiyor. Kusura bakmasın.
Ya
Avrupa'daki oyunuyla başarılı oluyor. Çünkü hocam da anlattı. Araları daraltıyorlar. Kalenin önüne çekiyorlar. Rakibe geniş alan vermiyorlar. Oynatmıyorlar. Bunu yapıyorlar. Kazandıkları toplarda çabuk çıkarlarsa golü atıyorlar. Ama kusura bakmasınlar. Bu Galatasaray takımının gelecekte Galatasaray'ın geleceğini kuruyoruz diyor, diyorsanız bence geleceğini yiyorsunuz yani Galatasaray'ın. Kusura bakmayın.
attığından fazla gol yiyen ve kazandığı kadar kaybetmiş bir Galatasaray var.
Fatih Terim'in istatistiğinde bu var mı anlatsın.
Ligin on sekizinci haftasında.
Var mı istatistiği Fatih Terim'in hocam böyle? Attığından fazlasını yiyen bir takım olmuş mu hiç? Olmamış. Kusura bakmayın ya. O zaman çuvaldızı bir yere bakın. Bakın liderlerin e, gücü ne zaman belli olur mu? Kaptanlar limanı gemiye yanaştırırlarsa dalgalı denizde başarılı olurlar. Yanaştıramıyorlarsa o zaman başarısız olurlar diye düşünüyorum ben.